Merhaba arkadaşlar, bugün size bilinç değişikliklerini anlatacağım. Bunlar kaynakçalarım. Bu sunumda cevabını bulacağınız sorular: bilincin tanımı, bilinç değişikliklerinin etiyolojisi, konfüzyonu olan hastaya yaklaşım, konfüzyonu olan hastadan nasıl öykü almalıyız, konfüzyonun organik ve psikiyatrik nedenlerini ayırt etmek, konfüzyon derecesini belirlemek ve altta yatan koşulların tedavisi. Bilinç dediğimiz şey, bireyin kendinden ve çevresinden anlamlı bir şekilde haberdar olması ya da kendisini ve çevreyi fark edip ilişki içine girmesi ve bir izlenim elde etmesi şeklinde tanımlanabilir. Bilinç bozuklukları hafif düzeyde bilinç bulanıklığından komaya kadar değişik derinlik ve yoğunlukta olabilir. Bilinci etkileyen yapılar ise insanda bilincin asendan retiküler aktive edici sistem ve serebral korteks tarafından sağlandığı kabul edilmektedir. ARAS uyanık olmayı sağlar. Serebral korteks uyaranların değerlendirilmesinde rol oynar. Uyanıklıktan sorumlu olan nöroanatomik yapı ARAS'tır. Pons'un 2/3 üst kısmından başlayan tüm duysal alanlardan uyarı alarak talamus aracılığıyla korteksi yaygın olarak uyarır. Bu bölgenin doğrudan serebral herniasyonla veya metabolik komadaki gibi dolaylı zararlanması uyanıklık halini bozar. ARAS ve uzantılarına hasar veren lezyonlar, mesela mezensefalon, pons lezyonları, talamusu etkileyen lezyonlar, iki serebral hemisferin yaygın alanlarını kapsayan hasarlar, ilaçlar, toksinler, hipoglisemi, anoksi, üremi ve hepatik yetersizlik gibi nöron işlevlerini bozan metabolik bozukluklar, retiküloserebral işlevin baskılanması ile bilinç bozuklukları oluşur. Epidemiyolojisi ise hastanede yatan yaşlı hastaların %50'si, hastanede yatan hastaların %10'u, acil servis hastalarının %2'si konfüzyon, acil servisteki yaşlı yetişkinlerin %10'u delirium şeklindedir. Konfüzyon, birey uyanık olduğu halde ve çaba göstermesine rağmen çevresinde olanların tam olarak farkında değildir ve uyaranlara uygun tepki gösteremez. Yer ve zaman oryantasyonu bozulmuştur. Bellek, dikkat ve algılama işlevlerinde zorlanması vardır. Uygunsuz ve az sayıda kelimeyle konuşur. Delirium, konfüzyon haline korku, motor ve duygusal aşırı uyarılma hali, sanrı, illüzyon ve halüsinasyonların eşlik etmesi durumudur. Otonom sinir sistemi aktivitesi de artmıştır. Mesela midriyazis, terleme, çarpıntı gibi semptomları vardır hastanın. Delirium'a yaklaşım şu şekilde olur. Hastanın ilaçlarını kontrol ederiz. Hikaye ve fizik muayeneye odaklanırız. Kan değerlerine bakarız hastanın. İlaç kullanımı varsa bu ilacı keseriz. Travma veya fokal bulgu varsa beyin BT çekeriz hastaya. Enfeksiyon varsa antibiyotik başlarız buna uygun olarak. Açıklanamayan ateş ve ense sertliği varsa LP yaparız. Belirgin etiyoloji yoksa düşüneceğimiz şeyler B12, folat, tiroid fonksiyon testleri, EEG, beyin MR'ı, ilaç düzeyi ve toksik panel, bunlara bakarız. Hasta düzelmediyse yeniden değerlendiririz ve uzamış deliriumu düşünürüz. Hasta düzelirse uygun düzenlemelerle taburcu ederiz.
Destekleyici yaklaşımlar: hidrasyon sağlama, sabitlemeden sakınırız hastayı, mobilize ederiz. Gürültüyü azaltırız, oryante ederiz, rahatlatırız hastayı. Başucuna bakıcı koymamız gerekir çünkü bu hastalar ajite olabilir. Ağrısını gidermemiz gerekir hastanın ve altta yatan nedeni çözmeye çalışacağız. Hastanın davranışları ve bakımı güvenliği etkiliyorsa düşük doz nöroleptik, haloperidol kullanırız. Etkilemiyorsa değerlendirmeye devam ederiz hastayı. Delirium tremens. Delirium tremens alkol alımının kesilmesinden sonra ortaya çıkan tablodur. Aralığı değişkendir. Genellikle ağır alkol alımının azaltılmasından veya kesilmesinden sonra bir hafta içinde ortaya çıkar ve 1 ila 3 gün sürer. Alkol yoksunluğu deliriumu olarak da geçer. Dikkatli bir şekilde tedavi edilmezse potansiyel olarak ölümcül bir hastalıktır. Tedavi edilmeyen hastalarda ölüm oranı %15'tir ve hastanede yatan delirium tremensli hastaların yaklaşık %1 ila 6'sı ölür. Tedavisinde benzodiazepinler önerilir. Nöroleptikler nadir tercih edilir çünkü nöbet sayısını arttırabilirler. Beta blokörler ise halüsinasyonları arttırır. Letarji, somnolans ve hipersomni diye de geçer. Aşırı uykululuk durumudur. Birey uyarıyla uyanır. Uyanık durumdayken bilinci normal izlenim verir. Fakat uyarı kesilince uyumaya devam eder hastamız. Stupor ise uyaranlara karşı yanıt azalmış, hatta bazı uyaranlara karşı yanıt tamamen kaybolmuştur. Güçlü uyaranlar ile kısa süre uyanık kalabilir. Uyanık kaldığı süre içinde tepkileri yavaş ve yetersizdir hastanın. Etrafında olanların farkında değildir ve daha sonra anımsamaz. Koma ise bilincin tam ya da tama yakın kapalı olması durumudur. Komalı hastalar dış uyaranlara ya da iç gereksinimlerine fizyolojik olarak uygun ve anlaşılabilir yanıtlar veremez. Glasgow Koma Değerlendirme Testi ise hastanın göz yanıtı, motor yanıtı ve sözel yanıtını inceleriz. GKS 3'ün altında ise hasta komada deriz. Yani GKS 3 ise. Hastayı incelerken bozuk mental durumu varsa, yani bozuk mental durumu yoksa, azalmış bilinç seviyesi varsa koma ve stupor düşünürüz. Azalmış bilinç seviyesi yok, akut nörolojik defisit, hemiparezi ve afazisi varsa inme, kitle yani SVO düşünürüz hastada. Bu da yok, anormal dikkat durumu varsa hastada konfüzyon, delirium ve ajitasyon düşünebiliriz. Bu da yoksa en son aklımıza gelecek şey muhtemel psikiyatrik bozukluktur. Senkop, serebral hipoperfüzyona bağlı gelip geçici bilinç kaybıdır. Bilinç kaybının en sık görülen nedenidir. Öyküde hazırlayıcı faktörler sıcak, psikolojik stres ve otonomik prodromal bulgular, terleme, çarpıntı bulunabilir. Stereotipik, ritmik, klonik hareketlerin olmayışı, kısa sürede düzelme olması, postiktal bulguların ve inkontinansın bulunmayışı ile konfüzif senkoplardan ayrılır.
Hasta senkop mu? Hayırsa başka ihtimalleri düşüneceğiz. Felç, kafa travması, nöbet gibi. Evet, senkopsa hastalığı acil servis değerlendirmesi, öykü, muayene, EKG ve testlere bakacağız. Tanı konulduysa nedeni açıklanabilir senkop mu? Hayatı tehdit eden bir sebep mi? Bunları inceleyeceğiz. Hayatı tehdit etmiyorsa olası nedenler refleks senkop, ilaç ilişkili ortostatik hipotansiyon. Bunları gözlemle uygun takip edeceğiz ve taburcu ederiz hastayı. Hayatı tehdit eden bir sebep varsa kardiyak nedenler, aritmi, iskemik kalp hastalıkları olabilir, pulmoner emboli senkopa sebep olabilir. Nörolojik nedenler, intrakraniyal kanamalar olabilir ve GİS kanama, travma kanamaları, dalak rüptürü bunlar olabilir. Bunlara uygun tedavi ve konsültasyon ile hastaya tedavi veririz. Tanısı konulmadıysa açıklanamayan senkop, risk sınıflandırmasına bakacağız. Düşük risk yeniden değerlendiririz ve hastanın asemptomatik olduğundan emin olup taburcu ederiz. Orta risk hasta, hastaya ve bulunduğumuz konu, durum kaynaklara göre değişir. Yüksek risk, kardiyak monitorizasyon ve değerlendirme için yatırırız hastayı. Yüksek risk kriterleri kardiyak hastalık geçmişi, ailede ani ölüm, ileri yaş ve komorbid ilişkili olmak, olay esnasında acil servis değerlendirmesinde nefes darlığı olması, düşük kan basıncı yani 90'dan düşük, anormal EKG bulguları, hematokriti 30'dan düşükse ve BNP ya da yüksek hassasiyetli troponin testinin yükselmiş olması. Patofizyolojimiz bilincin içerik kısmı ile ilgili bir sorun veya merkezi sinir sistemi işleyişini bozan altta yatan herhangi bir klinik süreç olabilir. Substrat eksiklikleri yani hipoglisemi, hipoksemi gibi, nörotransmitter disfonksiyonu, ilaç veya toksinin varlığı veya geri çekilmesi, dolaşım disfonksiyonu, sepsis. Etiyolojide %85'i metabolik ve sistemik fonksiyon bozukluklarından kaynaklanır. %15'i ise merkezi sinir sisteminin yapısal lezyonlarından, organik bozukluklardan kaynaklanır. Bilinç seviyesini değerlendirmek için Glasgow Koma skalasına bakmamız gerekir. Etiyolojide kritik sebepler hipoksi, hipoventilasyon, hipoglisemi, delirium tremens'tir. Acil sebepler ise sistemik hastalıklar, elektrolit ve sıvı bozukluğu, endokrin hastalığı, tiroid, adrenal, primer intrakranyal hastalıklar, sepsis, endojen toksinler ve merkezi sinir sistemini ikincil olarak etkileyen sistemik hastalıklardır. Etiyolojisinde İngilizce olarak şöyle sınıflandırmışlar. A, E, I, O, U ve TIPS diye geçer. Bunlar İngilizcenin sesli harfleri ve TIPS ipucu olarak hani böyle bir kısaltma yapmışlar baş harflerini. Alkol, asidoz, ekstazi, çevresel faktörler, epilepsi, elektrolit, ensefalopati, enfeksiyonlar, overdose yani fazla doz yüklemesi, üremi, travma, tümör, insülin, psikolojik sebepler, zehirler, inme ve şok olarak sınıflandırılmış.
Organik ve psikiyatrik etiyoloji olarak da akut başlangıçsa organik sebep düşünürüz. Haftalar veya aylar içinde başlangıç varsa psikiyatrik sebepler aklımıza gelir. Organik sebeplerde herhangi bir yaşa bağlı olabilir. Psikiyatrik sebepler başlangıç yaşı 12 ve 40 yıldır. Zihinsel yani mental durum muayenesinde dikkat bozuklukları, zayıf yakın bellek, halüsinasyonlar dikkatimizi çeker, konfüze hastalığı. Ama psikiyatrik hastalarda telaşlı, endişeli, zayıf anlık bellek, onda da halüsinasyon olabilir, sanrılar. Fiziksel incelemede ise anormal yaşamsal belirtiler vardır. Çünkü kritik hastalardır bu konfüze hastalar. Psikiyatrik hastalarda normal yaşamsal belirtilerdir. Zaten hasta bununla yaşar. Nistagmus görebiliriz konfüze hastalarda. Psikiyatrik hastalarda genelde görülmez. Önemli bulgular: odaklanmış iyi bir öykü, yeni ilaçlar, önceki enfeksiyon, kafa travması öyküsü, nöbet öyküsü ve semptomların başlama süresi, fizik muayene, hızlı yatak başı tarama testleri. Öykünün temel amacı hastanın en son ne zaman normal düşünce ve davranış sergilediğini ve hasta için normalin ne olduğunu belirlemektir. Hastayı değerlendirmedeki ilk görev konfüzyonun semptomlarını ve şiddetini tanımlamak, hasta yakınları bilgi için en değerli kaynaktır. Önemli bulgular: akut başlangıç veya dalgalı seyir. Genellikle bir aile üyesi ya da bir yakınını sorarsak bunu, hastanın bazaline göre yani normaline göre akut mental durum değişimine ait kanıt var mı? Anormal davranış, bilinçte gelip gitmeler ya da şiddetinde artış ve azalış eğilimi, gün boyunca dalgalanma gösteriyor mu? Dikkatsizlik, dalgınlığı inceleriz. Hasta dikkatini toplamada zorluk yaşıyor mu? Örneğin çabuk dikkati dağılıyor mu ya da ne söylendiğini takip etmede zorluk yaşıyor mu? Ve dağınık düşünme ve bilinç düzey değişiklikleri. Bu sorulardan delirium tanısı koymak için 1 ve 2 yani akut başlangıç ve dalgalı seyir, dikkatsizlik ve dalgınlığın olması lazım. Yanında 3. veya 4. maddeden biri de olursa delirium tanısını koyarız hastaya. Fizik muayenede sistemik mi, merkezi sinir sistemi sorunu mu, psikiyatrik bir bozukluk mu olduğunu belirlemeye yardımcı olur fizik muayene. Vital bulgularını inceleyeceğiz hastanın. Ateşin varlığı enfeksiyöz sebepler aklımıza getirebilir ama yaşlılarda ateş olmaması enfeksiyonu dışlamaz. Takipne taşikardisi varsa başka bir bozukluk düşünebiliriz hastada. Genel muayenesinde ise dehidrasyon veya kronik problemler. Hastalar genellikle belirgin olmayan bir fizik muayeneye sahiptir. Anormal solunum belirtileri, hipoksi, hiperkarbi, enfeksiyondan kaynaklanan pulmoner veya kalp hastalığı, guatr, karında hassasiyet, sarılık, travma belirtileri veya peteşiyel döküntüleri olabilir. Tümör veya felç gibi fokal kortikal disfonksiyon tipik olarak konfüzyona neden olmaz. Fokal nörolojik anormallikler konfüzyonel bir durumu taklit edebilir. Yeni bir görme alanı eksikliği veya inme nedeniyle görme bozukluğu olan bir kişi yürümede zorluk çekebilir ve konfüze olarak düşünülebilir.
Acil hekimlikte yaklaşımımız bazı kritik ve acil tanıların morbidite veya mortalitenin önlenebilmesi için hemen tanınması gerekir. Konfüzyonu olan bir hastanın değerlendirmesindeki ilk adım kritik geri döndürülebilir nedenlerin tanımlanmasını ve ele alınmasını sağlamak. Hipoksi, hiperkarbi, hipoglisemi. Oksihemoglobin doygunluğu dahil olmak üzere eksiksiz vitaller ve kan şekeri seviyesine bakmamız gerekir. Araştırmalar hasta stabilize olana, olası bir tanı bulunana kadar devam eder. Hastada konfüzyonun nedeni belirsizliğini koruyorsa daha ileri değerlendirme için bir yatan hasta veya gözlem ünitesine alınmalıdır. Ampirik yönetimde düşük kan şekeri seviyesi, oral veya intravenöz glikoz tedavisi vermemiz gerekir. Yetişkinlerde yaygın olarak 25 gram dekstroz, 50 mililitre %50 dekstrozdur. Yatak başı glukoz düzeyi tekrar kontrol etmemiz gerekir. Dekstroz uygulaması sırasında 100 mg IV tiamin veririz. Hipoksi ve hipokapni hastanın durumuna göre uyarlanmış non-invaziv veya invaziv yöntemler. Bir toksidrom durumu varsa tedavi spesifik toksin veya sendroma yönelik olmalıdır. Hastalar kendilerine veya başkalarına zarar vermekten korunmalı, loş ışıklandırma veya sessiz bir ortam sağlama gibi çevresel manipülasyonlar yapılmalıdır. Hastayı irrite etmememiz gerekir. Yakın gözlem, aile üyelerinden yardım isteyebiliriz. Fiziksel kısıtlamalar yapabiliriz, tespit gibi ya da ilaçlarla haloperidol, lorazepam gibi. Ampirik yönetimde yine benzodiazepinler, butirofenonlar, yeni antipsikotik ilaçlar kullanılır. Ancak bunlardan herhangi biri konfüzyon durumunun değerlendirilmesini zorlaştırabilir. Ajitasyonu azaltmak için gerekirse benzodiazepinler, butirofenonlar veya daha yeni antipsikotik ilaçlar kullanılabilir. Ancak bunlardan herhangi biri zorlaştırır. Hiçbir çalışma kesin tavsiyeye izin vermiyor. Çünkü yetişkinlerde 1 ila 2 mg IV veya 5 mg intramüsküler ile başlayan midazolam önerilir genelde. Merkezi sinir sistemi enfeksiyonundan şüpheleniyorsa lomber ponksiyon için gecikmeden yaşa dayalı ampirik antibiyotik tedavisi başlamamız gerekir. Postiktal periyodu uzayan veya non-konvülsif status epilepticus'ta lorazepam ile ampirik tedavi maksimum 10 mg'a kadar birer miligram vermemiz gerekir. Konsültasyon ve ek testleri izleriz. Akılda kalması gerekenler: konfüzyon bir semptomdur, teşhis değildir. Tümör veya felç gibi fokal kortikal disfonksiyon tipik olarak konfüzyona neden olmaz. Optimal merkezi sinir sistemi işleyişini bozan altta yatan herhangi bir klinik süreç konfüzyona neden olabilir. Anında tespit ve tedavi gerektiren acil bilinç bulanıklığı nedenleri arasında hipoglisemi, hipoksemi, hipotansiyon, sepsis ve toksik alımlar yer alır. Dikkatin değerlendirilmesi bilinç bulanıklığı olan hastaların değerlendirilmesi için esastır. Konfüzyon değerlendirme yöntemi deliriumlu hastayı tanımlamak için onaylanmış bir araçtır. Midazolam tanısal değerlendirme devam ederken ajitasyonun yönetilmesinde faydalıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.